Evet arkadaşlar, şimdi ilk ünitemiz genden proteine. 12. sınıfın arkadaşlar ilk konusu bu. Şimdi genden protein ünitesinde nükleik asitleri ilk önce ne yapıyor? Bilim insanları keşfediyor. Nükleik asitleri keşfetmek için balık spermi, akyuvar hücrelerini kullanıyor. Tabi burada arkadaşlar akyuvar hücreleri balık spermi de kullanabilir. Protistalarda kullanılabilir. Bunlar neden bunu kullanıyor gibisinden bir düşünceye sahip olmamıza gerek yok. Burada karbon, hidrojen, oksijen ve azot içeriyor. Bir de fosfat içeren asit özelliğine sahip arkadaşlar moleküllere rastlıyor. Bu moleküllere çekirdek asidi anlamına gelen nükleik asit adını veriyor. Nükleik asit arkadaşlar nedir? Organik bir asittir. Nükleik asit, amino asit, yağ asidi bunlar organik asitler. Bir de mesela karbondioksit var. O da inorganik asit. Bu organik asitler arkadaşlar nükleik asit, nükleus dediğimiz arkadaşlar çekirdeğin içerisinde bulunuyor diyoruz. Sonra bilim insanları ne yapıyor arkadaşlar? Bazı bakteriler üzerinde deneyler yapıyor. Burada iki tane arkadaşlar bakterimiz var. Bir zatürreye neden olan kapsüllü bakteri. Kapsüllü bakteri arkadaşlar ne yapıyor? Hastalık yapıyor. Zaten patolojik bir bakteri. Bir de zatürreye yol açmıyor. Yani kapsülsüz hastalık yapmayan bakteriler de arkadaşlar mevcut. Şimdi burada kapsüllü bakteriler biliyorsunuz konjugasyon gerçekleştiriyordu. Bunlar da farklı özellikleri vardı. Canlılar sınıflandırmasında bahsedeceğiz. Şimdi nükleik asitlerin keşfiyle alakalı arkadaşlar bilim insanları ne yapıyorlar? Diyorlar ki kapsüllü canlı bakteri arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Fareye enjekte ediyoruz ve fare ölüyor. Zaten kapsüllü canlı bakteri ne yapar? Fareyi öldürür. Çünkü zaten kapsüllü bakteri hastalık yapıyordu. Zatürreye neden oluyordu. Fare öksürerek gitti. Kapsülsüz canlı bakteri fareye enjekte ettiğimiz arkadaşlar fare yaşamına devam ediyor. Isıtılarak öldürülmüş bir kapsüllü bakteriyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Fareye enjekte ediyoruz. O zaman arkadaşlar fare yaşamını devam ettiriyor. Yani demek ki bir DNA bakteri değil de bakterinin DNA parçası fareye enjekte edildiği zaman arkadaşlar demek ki fareye bir zararı olmuyor. Dördüncü deneyde ne yapıyoruz biz? Kapsüllü bakterinin DNA parçaları vardı ya, plazmitler, onlar var. Onların yanı sıra arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Kapsülsüz bakterilerde canlı bakteriler, kapsülsüz canlı bakteriler var ve üzerine aynı Nusret'in tuz serptiği gibi DNA parçaları serpiyoruz. Ve sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Kapsülsüz bakteriler 20 dakikada bir ikiye bölünüyor. Ve transformasyon dediğimiz olayla ortamdan genler alıyor. Ve genler aldığı için kapsülsüz bakterilerden kapsüllü bakteriler oluşuyor. Fare nalları dikiyor. Bakın fare öldü. Evet. İşte burada arkadaşlar bilim insanları transformasyon dediğimiz bir olayı gözlemliyorlar. Transformasyon arkadaşlar bakterilerin cansız bir ortamdan, canlı bakterinin cansız bir ortamdan genetik madde alması. Burada kalıtsal çeşitlilik söz konusu oluyor. Zaten bakterilerde kalıtsal çeşitlilik ya konjugasyonla ya transformasyonla ya da transdüksiyon dediğimiz olaylarla gerçekleşiyor.
Sonra bundan sonra arkadaşlar bazı deneyler yapıyor bilim insanları bu deneyin üstüne. Mesela bir deneyimiz daha var. Milli Eğitim kitabında da meşhur bir deney. Biraz kafanız karışabilir bu deneyde. Bu deney aslında çok basit. Bir tane deney tüpümüz var. Arkadaşlar deney tüpünün içerisinde kapsülsüz bakteriler var. Bakın görüyor musunuz? Şurada arkadaşlar şurada kapsülsüz bakteriler var. Bu kapsülsüz bakteriler var ve kapsülsüz bakterilerin bulunduğu ortama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şurada ne yapıyoruz? Kapsüllü bakteri geni atıyoruz. Kapsüllü bakteri geni, kapsüllü bakteri geni, kapsüllü bakteri geni, kapsüllü bakteri geni atıyoruz. Sonra ne yaptık? Sonra arkadaşlar ribonükleaz enzimi attık deney tüpünün içerisine. Deney tüpünün içerisine ribonükleaz atınca bir de bak gördük ki kapsülsüz bakteriler çoğalırken ne yapmış? Yukarıdaki deneyde olduğu gibi kapsüllü bakteriler oluşturmuş. Demek ki ribonükleaz buna engel olamamış. Çünkü ribonükleaz zaten RNA'yı parçalıyor. Proteaz protein parçalayan bir enzimdir. Tanıştırayım. Bu da kapsülsüz bakterilerin transformasyonuna engel olamamış. Lipaz da kapsülsüz bakterilerin kapsüllü bakterilere dönüşmesine engel olamamış. Karbonhidratları parçalayan enzim de engel olamamış. Peki deoksiribonükleaz nasıl engel olmuş? Demek ki kapsülsüz bakterilerin kapsüllü bakterilere dönüşmesini sağlayan genler DNA üzerindeymiş. Arkadaşlar bu şekilde bir tespit yapılıyor. Ondan dolayı böyle bir deney yapılmış. Demek ki DNA kendine ait özellikleri arkadaşlar ne yapabiliyor? Aktarabiliyor. Evet. Şimdi nükleik asit dediğimiz yapı arkadaşlar nükleotitlerden oluşuyor. Şimdi nükleik asitler canlılarda gerçekleşen tüm hayatsal olayları denetleyen ve genetik özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan moleküller. Bunlar virüsler dahil, baş belası virüsler dahil arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Tüm canlılarda bulunur. DNA ve RNA'ya ait arkadaşlar yapılar bulundurur diyoruz. Azotlu baz, pentoz şekeri, fosfat dediğimiz arkadaşlar 3 temel yapıdan oluşuyor. Azotlu baz arkadaşlar genelde adenindir. Genelde adenin. Ama bunun yanı sıra arkadaşlar adenozin trifosfat gibi guanin trifosfat, sitozin trifosfat, timin trifosfat da olabilir. Ama biz %99 ATP kullanıyoruz. Bunu ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz. Burada azotlu baz arkadaşlar adenin, guanin, sitozin, timin olabilir. Sonra pentoz şekeri var. Sonra fosfat var. Fosfat dediğimiz Hasan 3, Pasaklı Osman 4 yani inorganik. Bu pentoz şeker riboz veya deoksiriboz şekeri olabiliyordu bunlar. Arkadaşlar bunlar da azotlu bazlar diyoruz. Baz ve şeker bağlanıyorsa nükleozit arasında glikozit bağı var. Glikozit bağı karbonhidratlarda da var. Monosakkaritlerde glikozit bağı var mı? Kesinlikle yok. Ama arkadaşlar ester bağı yağlarda var. Monosakkaritlerde niye olmaz? Çünkü monosakkaritler tek başına. Disakkarit ve polisakkaritlerde glikozit bağı olabilir diyoruz.
Ester bağı arkadaşlar yağlarda var. Yağlarda ester bağı bulunur. Yağlarda bulunuyor. Sonra arkadaşlar nerede bulunur? Nerede bulunuyor? tRNA'ya amino asit bağlanıyor ya, orada da ester bağı var arkadaşlar. ATP'nin yapısında da var. Ve sonra üçü birlikte ne oluşturuyor? Nükleotitleri oluşturuyor diyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar nükleik asitlerde yapısına baktığımızda organik bazlar var. Sonra ne var? Pürin bazı, pirimidin bazı dediğimiz çift halkalı bazlar olmak üzere biz bunları ikiye ayırıyoruz. Organik baz karbon, hidrojen, oksijen, azot atomları bulunduruyor ve nükleotitler içerdikleri organik baza göre isimlendirilir. Pürin ve pirimidin olmak üzere arkadaşlar iki çeşit organik baz var. Pürin bazı dediğimiz arkadaşlar çift halkalı. Bakın görüyor musunuz? Adenin ve guanin, tosun gibi bakın iki tane. Arkadaşlar pirimidin dediğimiz tek halkalı tuz diyoruz. Tuz, timin, urasil ve sitozin bunlar. Adenin karşısına ne geliyor bakın? Timin, guanin karşısına sitozin geliyor. Adenin karşısına urasil de gelebilir arkadaşlar eğer mRNA sentezleniyorsa. Şimdi biz bu şekilde arkadaşlar organik bazlardan bahsedebiliyoruz. Organik bazlarda bilmemiz gereken en önemli şey azot. Azot burada azot 14, azot 15'te olabiliyor. O zaman izotop oluyor arkadaşlar. O bizim için önemli. Sonra pürin bazı dedik. Nükleik asitlerde pentoz. 5 karbonlu arkadaşlar pentoz şekeri var. Penta 5 demek. Penta. Penta. Hani bu bir tane şey var ya. Penti çorapları var ya. Penti. Penta 5. Ayaklarımız 5 parmaklı. Hemen ayaklarınıza bakabilirsiniz. Bakın ben bakıyorum burada. 5 parmaklı. Evet. İşte burada pentoz dediğimizde 5 arkadaşlar. Burada bakın görüyor musunuz? Aşağı tarafta riboz ve deoksiribozun arkadaşlar halkasal formunu, konfigürasyonunu arkadaşlar çizmişiz. Burada mesela şurası OH. Bakın. Şurası OH, şurası OH, OH. Bakın burası H. Görüyor musunuz? Burası H, burası OH. Burası H, burası OH. Yani arkadaşlar burada ne oluyor? Burada arkadaşlar bir oksijen eksik. Bir oksijen arkadaşlar eksik. Bir oksijen eksik olduğu için arkadaşlar bir oksijen eksik olduğu için ondan dolayı arkadaşlar ne yapıyor? Riboz mu büyük, deoksiriboz mu? Tabii ki arkadaşlar ne büyük? Riboz. Ribozda çünkü oksijen var. Deoksiriboz. Deoksiriboz arkadaşlar bir oksijen eksik. Ondan dolayı arkadaşlar riboz DNA'da öyle mi? Riboz RNA'da ve ATP'de, deoksiribozda DNA'da bulunan ve kesinlikle solunumda enerji kaynağı olarak kullanmadığımız şekerler. Aynı steroidler gibi. Fosforik asit arkadaşlar, fosforik asit dediğimiz kapalı formülü H3PO4, Hasan 3, Pasaklı Osman 4, bir ismi daha var bunun, çok önemli değil o. Arkadaşlar organik baz ile pentozun beraberce oluşturduğu yapıya ise nükleozit denir. Organik baz ile pentoz arasındaki glikozit bağı arkadaşlar vardır diyoruz. Şimdi nükleik asitlerle alakalı arkadaşlar birkaç tane soru çözelim.
Nükleik asitlerde arkadaşlar DNA'nın yapısında baktığımızda nükleik asitlerde hangisi bulunur? Fosfodiester bağı arkadaşlar bulunuyor. Glikozit bağı bulunuyor. Peptit bağı, hidrojen bağı arkadaşlar, hidrojen bağı bütün bağların hepsi hidrojen bağlarıdır. Yani genel olarak hidrojenlerle alakalı olduğu için biyokimyasal tepkimelerde arkadaşlar oluşan bütün dehidrasyon tepkimeleri arkadaşlar sentezlerde bağlara biz hidrojen bağı diyebiliriz. Tabi bazı elektrostatik bağlar da var arkadaşlar ama %90'ı hidrojen bağı. Peptit bağı değil tabii ki. Peptit bağı arkadaşlar DNA'nın yapısında bulunmaz. Çünkü peptit bağı olması için ne olması lazım? Arkadaşlar kromozom olması lazım. Histon proteinleri olması lazım ki diyelim ki kromozomların yapısında peptit bağı bulunur. Ama DNA'nın yapısında arkadaşlar peptit bağı bulunmaz. DNA'nın diğer adı neydi? Kromatin iplik. Şimdi burada mesela bir tane hesaplama sorusu var. Bakalım. 100 tane deoksiriboz şekeri bulunan DNA molekülünde 10 tane adenin varsa hangileri bulunabilir? Arkadaşlar 100 tane deoksiriboz şekeri bulunan DNA molekülünde 10 tane adenin varsa 10 tane adenin varsa 10 tane de timin olur. Şimdi 10 tane timin oluyor. 10 tane timin oluyor. O zaman 10 tane timin olursa arkadaşlar o zaman ne olur? 10 tane de ne olur? Arkadaşlar timin oluyor. 20 tane nükleotit, o zaman ne oluyor? 80 tane kalıyor. 80'i de ne yapıyoruz biz? 40'a 40 bölebiliyoruz. O zaman biz neyi bulabiliyoruz? Biz burada arkadaşlar hangi DNA molekülü arkadaşlar hangi DNA molekülünde ne kadar adenin olduğunu bilmeyiz. Çünkü DNA molekülü iki zincirli ya. Bir zincirinde ne kadar adenin, ikinci zincirinde ne kadar adenin olduğunu arkadaşlar bilemeyiz. Ama biz neyi bilebiliriz arkadaşlar? Biz DNA'daki adenin sayısını, timin sayısını, guanin sitozin sayısını, deoksiriboz şekeri 100 tane diyorsa 100 tane deoksiriboz şekeri varsa 100 nükleotitten oluşan bir DNA olduğunu arkadaşlar ne yapabiliriz biz? Bulabiliriz. Bunları arkadaşlar bulunabilir. Şu anda ufak bir araştırma içerisindeyim. Evet, yeni yeni arkadaşlar keşiflerde bulunuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet. Böyle farklı bilgileriniz varsa yorumlarda bunu bana atabilirsiniz. Şimdi gelelim nükleik asitlerde arkadaşlar DNA. DNA dediğimiz nükleik asit nedir? DNA deoksiribonükleik asit. Prokaryotlarda hücre sitoplazmasında arkadaşlar, ökaryotlarda hücredeki çekirdek, mitokondri ve kloroplast organellerinde de arkadaşlar ne olabilir? DNA bulunabilir. Tabi burada arkadaşlar prokaryot, mitokondri ve kloroplastlarda endosimbiyoz hipotezi vardı ya, hani bazı bilim insanları diyor ki mitokondri ve kloroplastlar Bakteriler vardı. Onlar hücrenin içerisine girdi. Ökaryot hücrenin içerisine girdi. Mitokondri ve kloroplast oluşturdu. Ondan dolayı prokaryotlar hücrelerde, özellikle bakterilerde halkasal DNA'lardan bahsedebiliyoruz. Ökaryotlarda DNA'lar daha uzun arkadaşlar. Replikasyonda bahsedeceğiz. Yapısında adenin, guanin, sitozin, timin olur arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri vardır bunlarda. Özel şeker deoksiriboz. Adenin, guanin, sitozin ve timin organik bazları bulunur diyoruz. Nükleotitlerin üst üste bağlanmasını ile fosfodiester bağı ile olur. Bir fosfodiester bağı arkadaşlar ne yapıyor? Diğer bir nükleotitin pentozu ile bağlanır. Bu şekilde polinükleotit zincirler oluşuyor. Tabi burada polinükleotit zincirler oluşurken arkadaşlar DNA'da 5 üstü 3 üstü dediğimiz kavramlar söz konusu. Şimdi bunlar neler? Bunlar nasıl bir yapı? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar adenin ve timin arasında ikili, adenin ve timin arasında ikili, guanin ve sitozin arasında, guanin ve sitozin arasında arkadaşlar ne oluyor? Üçlü bağlar kurulur diyoruz. Zincirler sarmal şeklindedir. Bu nedenle iki sarmal olarak adlandırılır. Hücre bölünmesinin başlangıcında kendini yarı korunumlu olarak eşler. Biz buna replikasyon diyoruz. DNA'nın tamamının eşlenmesine replikasyon, bir kısmının eşlenmesine duplikasyon denir. Arkadaşlar burada yarı korunumlu eşleyebilir DNA, tam korunumlu eşleyebilir. Yarı korunumlu semi konservatif diyoruz. Tam korunumlu eşleyebilir veya arkadaşlar ne yapabilir? Parçalı eşleyebilir. Parçalı eşleyebilir diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar nükleik asitlerin, bu aslında santral dogma olayında da buradan bahsedeceğiz. Nükleik asitler arkadaşlar DNA replikasyonu, transkripsiyon ve translasyon olmak üzere arkadaşlar DNA'nın yapmış olduğu işlevler var. Biz bunlara aynı zamanda ne diyoruz? DNA'nın arkadaşlar yaptığı işlevlere santral dogma diyoruz. DNA'nın replikasyon yapabilir. DNA'daki şifre mRNA'ya yazılabilir. mRNA'daki şifre arkadaşlar tRNA'ya aktarılıp oradan amino asitlerle protein sentezlenebilir. Şimdi burada arkadaşlar replikasyon dediğimiz olayda DNA polimeraz dediğimiz bir enzim söz konusu. DNA polimeraz enzimi arkadaşlar 5 üstü 3 üstü yönünde çalışıyor. DNA polimeraz enzimi birbirine bağlayan enzimdir. Ve bu enzim, bakın şurası çok önemli. 5 üstü 3 üstü yönünde çalışıyor. Diyeceksiniz hocam bu nedir bu 5 üstü 3 üstü 3 üstü 5 üstü? DNA iki ipli birbirine zıt bir şekilde yer alıyor. Biz buna ne diyoruz? Arkadaşlar biz buna antiparalel yapı diyoruz. Antiparalel bir yapı gösteriyor. Bakın şurada DNA'nın sarmal bir yapısı var. Aslında DNA üst üste katlanmış bir yapıdadır. Holozoik bir yapıdadır. DNA'yı düz zincir haline getiren topoizomeraz dediğimiz bir enzim vardır.
Ve burada arkadaşlar ne oluyor? DNA bakın replikasyonda ortamda yeni zincirler, yeni nükleotitler geliyor diyoruz. Ve burada tabi DNA helikaz enzimi, DNA polimeraz enzimi, DNA ligaz enzimi arkadaşlar etkilidir diyoruz. Evet. Şimdi gelelim nükleik asitlerin böyle birazcık daha arkadaşlar şöyle genel yapılarından bahsedeceğiz ama biraz ara verelim.